Kazakistan'ın Almatı şehrinden herkese selamlar ve sevgiler. Bugün evden bir başlangıç yapmak istedim. Bugün birlikte dağa çıkıyoruz. Almatı şehrini birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Hadi gidelim. Gözlüğümü unuttum. Tekrar geri dönüyorum şimdi. Aldım gözlüğü. Şimdi hazırım galiba. <laughs> Bu işimizi görsün bugünlük. Gel bakalım asansör. Şöyle gidelim. Şu an saat 7.30. Neden erken gittik? Çünkü hava serin olsun, biraz spor yapalım istedik bugün. Şimdi bizim evin otoparkına çıkacağız. Bu korkunç yollardan otoparka gidiyoruz. Çok korkunç değil mi ya? Ay, karanlık falan. Hiç sevmiyorum burayı. Şimdi Fatih'in biraz dükkanda iş var. 5 dakika dükkana uğrayıp çıkacağız.
Шарын алды ғой. Тоба, Fatih Bey, адам жоқ та кішкене шашын өргізіп. Fatih Bey, koysanızsa. Nasılsınız Büşra Hanım?
<laughs> Ben de saçımın örülmesini istiyorum.
Ay!
<laughs>
Kısa söyleniz. Güzel yapıyor size. Fatih Bey!
Ben de saçımı ördürüyorum şu an.
Çok güzel örüyorsun sen ya. Profesyonel kuaför gibi saç örüyor. Şimdi Fatih dükkandaki işini bitirdi. Ben de saçımı ördürdüm. <laughs> Ne kadar güzel ördü kız. Harika ördü. Valla bayıldım. Kuaföre gitsem bu kadar güzel öremezdi. Şimdi dağlara doğru yol alıyoruz. <laughs> Şu an Haziran ayındayız. Ama dağlarda bu şekilde kar var. Muhtemelen de o karlar erimeyecekler. Zirvelerdeki karlar hep böyle kalacak gibi duruyor. Bakalım. Şehir merkezinden de bu şekilde dağlar her yerden gözüküyor. Dağların arasına kurulmuş bir şehir Almatı. Geçenki videomda size kilise göstermiştim. Bir de cami göstereyim istedim. Camiler az demiştim Kazakistan'da. Ama yapınca da güzel yapmışlar gerçekten. Biraz mimari olarak kiliseyi andırıyor camilerin yapısı. Burayı da çok seviyorum. Buradan her geçtiğimde de bu mimariye, bu camiye hayranlıkla bakıyorum. Gerçekten güzel bir cami yapmışlar. Ve muhteşem doğasıyla biz Almarasan'a geldik. Doğru mu söyledim? <laughs> Tanrı Dağları'na ulaştık şu an. Bu şekilde devam ediyoruz. Dağın bazı kısımlarında Sovyet Birliği'nden kalma Rusların yaptığı bu şekilde evler var. Hala da burada yaşamaya devam ediyorlar. Şehir merkezine yapılan evlerin aynısını yine bu dağın eteklerine de yapmışlar. Burası biraz Karadeniz'i andırıyor. Ayder'e gittiyseniz ya da fotoğraflarını, videolarını muhakkak görmüşsünüzdür tabii ki. Aynı Ayder Yaylası'nı andırıyor. Bu şekilde de hala yaşamaya burada devam ediyorlar. Şu dağ manzarası da bizim çok hoşumuza gitti. Harika bir manzara var şöyle. Şurayı görün istedim. Çok hoş. Gerçekten insanın içi açılıyor baktığında. Burada da Kazakların milli evleri var. Yani çadırları var. Çadır deyince kızarlarmış. Üyü deniyor bunlara. Çadır denmesi pek hoşlarına gitmiyormuş. Burası da yine otel gibi bir yer diyebiliriz. Bu üyüleri kiralayarak herhangi bir gelen kişi de kalabiliyor. Kiralayabiliyorsunuz. Orman, doğayla iç içe çok güzel üyüler yapılmış, çadırlar yapılmış. Bize göre çadır. <laughs> Bu şekilde çok hoşumuza gitti. Size de küçük bir video çekmek istedik.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Az önce videoya başlamıştım ama tekrar bir selam vereyim istedim. Bildiğiniz üzere biz Kazakistan'ın Almatı şehrinde yaşıyoruz. Şu anda da Tanrı Dağları'na çıktık. Buraya Алмарасан deniyor. Almarasan'dayız bugün. Doğanın güzelliğini sizlerle paylaşmak istedik. Erken saatlerde buraya gelmek istemiştik. Dedik ki biraz sabah kalkalım, yürüyüş yapalım. Biraz geciktik. Şu anda saat 9. 9-9.30 <laughs> civarında benim kafamda 7'de 8'de orada oluruz diye düşünmüştüm ama biraz geciktik. Bakalım, burası gerçekten çok soğukmuş. Bazen titremeye başlıyorum. İnsanlar buraya geldiklerinde bir noktadan sonra yürüyerek devam ediyorlar. Yürüyerek dağa çıkıyorlar. Yürüyerek devam ediyoruz dağa doğru, yukarıya doğru. Hiçbir şey söylememe gerek yok sanırım. Ben nefes nefese kaldım. Çünkü inanılmaz yükseklikten tırmandık. Daha da tırmanmaya devam edeceğiz. Güzel, çok iyi geliyor. Ve ben henüz yarım saattir falan yürüyorum. Bir tane bile naylon çöp poşetine rastlamadım arkadaşlar. Burası o kadar sesli ki kendi sesimi duyabilmem için biraz bağırmam gerekiyor. Ama videoda sesim şu an nasıl çıkıyor hiçbir fikrim yok. Buranın bu kadar güzel oluşu insana umut veriyor. Umarım Türkiye'de de doğaya çöp atmazlar. Doğaya çok iyi bakarlar. Yani Türkiye'de de böyle güzel, çöpsüz bir doğa görmek istiyoruz. Tüm dünyada umarım doğaya çöp atmazlar ve ben bu duruma gerçekten takık durumdayım. Buranın böyle olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Belki Sovyet Birliği'nden kalma bir alışkanlıktır ya da Kazakların bir alışkanlığıdır demiyorum ama gerçekten çok güzel bir alışkanlık. Tebrikler. <laughs> Türkiye'min, canım ülkemin taşına toprağına, hiçbir yerine, ülkemin hiçbir şeye değişmem ama. Biz Yedi Göllere gitmiştik. Yine orası da doğa harikası, enfes bir yer. Ama orada gerçekten her yere çöplerin dağılması bizi çok üzmüştü. O yüzden de burayı görünce imreniyorum, imreniyorum yani. İşte size göstermek istediğim yere geldik. Burada yaz kış insanlar banyo ediyorlar diyebiliriz. Havuz desen değil. Yani bir su, birikintisi, bir küvet gibi tahta küvetlerde banyo yapıyorlar. Hadi gelin gösterelim.
Az önce gösterdiğim tahta küvetlerde dolu olan su kaynak suyuydu. Yani yerin içinden çıkan kaynak su, sıcak su. Bizim de o havuza dalmaya canımız istemedi değil yani. Çok güzel, çok şahane gözüküyorlardı. Ve çocuklar tadını çıkartsın. <laughs> O bize yeter. Dağa tırmanırken nasıl mı tırmandık? İşte böyle yollardan tırmandık. Bu şekilde dağa tırmanmak için merdivenler bu şekilde demirden yollar yapmışlar. O yüzden çok beğendik. Daha da tırmanmaya devam ediyoruz. Ben Oğlak Burcu'yum. Oğlak Burcu olanlar sanırım dağa tırmanmayı daha çok seviyorlar. <laughs> Aa, çok güzel. Gerçekten şahane. Kazakistan'da geldiğimden beri sürekli eleştirdiğim bir sürü şey oldu. Türkiye'de de ben öyleyim. Sürekli bir eleştiririm. Yani neden bu böyle olmuş? Neden şu şöyle olmamış diye. Ama burayı eleştiremiyorum. Buraya söyleyecek herhangi bir kötü söz, bir eleştiri dahi bulamıyorum. Havva ve Adem'den kalma, cennetten çıkma bir parça gibi. <laughs> Vaaz veren hocalar gibi oldum ama gerçekten cennetten bir bölge gibi burası. Şu an o kadar kaliteli oksijen tükettiğimi hissediyorum ki o oksijenin güzelliğini, rahatlığını, dolu dolu olduğunu hissedebiliyorum. Mis gibi. Biz en son buraya kış mevsiminde gelmiştik ve tabii ki o zaman aşırı kar vardı. Buraya tırmanmak mümkün değildi. Aşağıda gördüğünüz akarsu tamamen buz içerisindeydi. Kazakistan kışları çok soğuk olan bir ülke. O yüzden de bu akan sular bile donmuştu. Şu an yaz mevsiminde bambaşka Kazakistan. Daha sevilesi, daha görülesi, daha gezilesi bir şehir. O yüzden yaz geldiği için çok mutluyum. Kışın burada biz neler çektik. Yani çok soğuktu gerçekten. Evden dışarı çıkma isteği bile gelmiyordu. Biz yukarıya çıktığımızda benim telefonumun şarjı bitti. Telefonla çekiyorum videoları. Sonrasında Fatih'in telefonunu taktık. Videoya devam ediyoruz dönüş yolunda. Artık yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Hadi gidelim.
Çekiyor musun? Şimdi su o kadar temiz, o kadar lezzetli gözüküyor ki bu suyu doğal kaynak suyu olarak kullanabilirler. Muhtemelen de kullanıyorlardır. Ama dünyaca ünlü bir marka olmaya layık bir su olarak gözüküyor. Kazakistan'da sadece burada akarsu yok. Kazakistan'da çok fazla dağ var. Bu dağlarda biriken kar suları bu şekilde kar suya dönüşüyorlar. Yani bu suların içme suyu olarak kullanılması bizi mutlu ederdi. Umarım ileriye doğru dünyaca ünlü içme suyu olarak kabul görmüş olur. Bundan biz de çok mutlu oluruz. <laughs> Az önce dağda şarjımın bittiğinden bahsetmiştim. Bugün teknik ekipman sıkıntısı yaşıyoruz sürekli. Şu anda da Fatih'in telefonu depolama alanı sorunu yaşıyoruz. O yüzden videoyu devam ettiremiyorum. Teknik ekipmanlarda bugün çok büyük bir sıkıntımız var. Bugün de aslında çok motive olmuştum video çekmek için. Çok hevesliydim. Ama videoya maalesef devam edemiyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Umarım siz de çok keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bizleri desteklemeyi unutmayın. Türkiye'yi çok seviyoruz, çok özledik. Türk insanıyla YouTube'da buluşmayı düşündük bu sefer. Maalesef ülkemizden uzakta olduğumuz için. Buralar çok güzel ama bir Türkiye'ye değişmeyiz. Sizleri çok seviyoruz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.